Sokak hayvanlarına ilişkin yeni yasanın mecliste kabul edilmesinin ardından gözler barınaklara çevrildi. Çünkü yasaya göre belediyelerin iki bin yirmi sekize kadar tüm köpekleri sokaklardan barınağa, yasadaki adıyla bakım evlerine toplaması bekleniyor. Bir yandan bakım evlerinin kapasitesi ve sayısı arttırılmaya, diğer taraftan hayvanların sahiplendirilmesine çalışılıyor. Antalya Büyükşehir Belediyesi'nin seksen dört dönüm gibi büyük bir araziye kurduğu bin üç yüz köpek ve yedi yüz kedi kapasiteli bakım evinde bugünlerde beş yüz hayvan bulunuyor. Sakin sayısı kaza, hastalık, şikayetle gelenlerle bir yandan artarken yeni sahipleriyle ayrılanlarla da azalıyor. Değişmeyen sakinleri engelli ve tehlike arz eden hayvanlar. Bakım evinin yöneticisi veteriner hekim Aslı Kılıç'a yasadan sonra hayvan sahiplenme oranında değişim olup olmadığını soruyoruz.
iki bin yirmi ikiye oranla sahiplendirme sayımız beş kat artmıştı. Bu sene ilk sekiz aya baktığımızda da geçen senede sahiplendirdiğimiz, sahiplendirdiğimiz hayvan sayısını iki kat arttırmış durumdayız.
Hayvanlar çoğunlukla sadece görünüşüne öncelik verilerek sahipleniliyor.
Küçük köpek olsun, gezdirirken kolaylık olsun, güzel olsun, fotoğraf çekinirken güzel çıksın ya da evde çok yer kaplamasın gibi, işte küçük bir yatak alayım orada yatsın gibi düşünenlerimiz maalesef var. Bizdeki sokak hayvanları da daha çok e, bence daha güzeller, e, melez hayvanlar. Çirkin demek bence çok doğru değil ama insanlar e, büyük hayvan yerine küçük hayvan tercih ediyorlar. Bence e, bir on kiloluk köpeğin yatacağı yerle altmış kiloluk köpeğin yatacağı yer çok da fark edecek bir alan değil. E, büyüklük ya da dış görünüşten ziyade e, içindeki sevgiyi, karşısına verebileceği e, huzuru düşünmek daha mantıklı. Bizim şu anda bakım evi olarak yaptığımız eğitim e, daha çok temel itaat eğitimi. E, temel itaat eğitimini vermemizin amaçlarından birisi de az önce konuştuğumuz işte e, cins olmadığı için bir ayrıcalığı olsun. Çünkü cins aldıkları köpeklere de tuvalet eğitimi, işte otur kalk temel e, davranış eğitimi vermek istiyor insanlar. En azından bizim çocukların da e, bu eğitimi almış olması cazip geliyor.
Bakım evleriyle ilgili olumsuz ön yargıya karşı da mücadele ettiklerini belirten Kılıç, kapılarının vatandaşlara açık olduğunu ve ziyarete beklediklerini belirtiyor.